Efendim kan.
Benim kanım o. Dün gece yaralandım. O yüzden.
Aha efendim, iyi misiniz? E, gelin pansuman yapayım hemen.
Neden? Benim yaram seni niye ilgilendiriyor? Babam mısın sen? Ev işleri ve yemek için para alıyorsun. Yeterli gelmiyor mu? Bu seni hiç ilgilendirmez. Git kahvaltımı getir. Hadi işini yap.
Evet efendim.
Evet Farhat.
E, terbiye de kalmamış. Biraz daha nazik söyleyebilirdi. Nezaket ve sevginin onun için bir önemi kalmamış.
Haklısın. Sevgiyle işim yok benim. İnsanlar böyle yaptı. Hakkımda ne düşündüğünü biliyorum. Ama umursamıyorum çünkü benim param var. Zenginim ben, tamam mı? Benden nefret etsen de bana katlanacaksın. Çünkü maaşını ben ödüyorum. Şimdi kapa çeneni ve işinin başına hadi.